Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda mobilya dekorasyon ürünleri yanı sıra mutfak banyo ürünleri, indirimli ürünler, sezon sonu ürünleri, aktüel ürünleri, LC Koton gibi indirime girmiş ve güncel fiyatları da sizlere paylaşacağız. Lütfen tüm emeklerimiz için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Modern banyo tasarımı, estetik ve fonksiyonelliği bir araya getirerek yaşam alanlarına şıklık katmayı amaçlar. Bu tasarım türü, sade ve zarif çizgiler, minimalist detaylar ve modern malzemelerle karakterizedir. Modern banyolarda genellikle gereksiz detaylardan kaçınılır. Temiz çizgiler, sade renkler ve açık alanlar ön plana çıkar. Bu tasarım anlayışı, banyoyu daha geniş ve ferah bir alan gibi gösterir. Sade mobilyalar, minimal aksesuarlar ve duvarların düzgün yüzeyleri bu tarzın temel unsurlarındandır. Doğal taşlar, ahşap dokular ve cam, modern banyo tasarımında sıkça kullanılır. Mermer, granit gibi taşlar, banyoya sofistike bir hava katar. Ahşap detaylar ise sıcaklık ve doğallık sağlar. Ayrıca, cam duşakabinler ve seramik zeminler gibi malzemeler de popüler tercihler arasındadır. Aydınlatma ve renk seçimi. Aydınlatma, modern banyolarda önemli bir rol oynar. LED ışıklar, ayarlanabilir spot lambalar ve duvara montelenmiş aydınlatmalar, banyonun ambiyansını oluşturur. Ayrıca, doğal ışık kullanımına da özen gösterilir. Renk paleti ise genellikle açık tonlarda, beyaz, gri, krem rengi ve pastel tonları ile sınırlıdır. Bu renkler, mekanı daha geniş ve temiz gösterir.
Modern banyolarda teknoloji de önemli bir yer tutar. Akıllı aynalar, ısıtmalı zeminler, ses sistemleri ve su tasarrufu sağlayan teknolojiler, banyo tasarımına entegre edilebilir. Ayrıca, duş başlıkları ve bataryalar gibi su armatürleri de modern ve yenilikçi tasarımlarla şık hale getirilir. Modern banyolar, kullanışlı ve fonksiyonel alanlar sunar. Gömme dolaplar, açık raflar ve düzenli depolama çözümleriyle banyonun pratikliği artırılır. Ayrıca geniş duş alanları ve küvetler de tasarımda önemli bir yer tutar. Banyo mobilyaları ise yerden yüksek, kolay temizlenebilir ve işlevsel olmalıdır. Minimalist yaklaşım doğrultusunda, banyo aksesuarları sınırlı tutulur. Ancak kaliteli ve şık aksesuarlar, banyoya zarif bir dokunuş ekler.
Örneğin,
Sade bir vazo, kaliteli bir havlu veya modern bir sabunluk gibi aksesuarlar, banyonun şıklığını tamamlar. Modern banyo tasarımında çevre dostu malzemelerin kullanımı artmıştır. Su tasarrufu sağlayan armatürler, geri dönüştürülmüş malzemelerden yapılmış yüzeyler ve enerji verimli aydınlatma çözümleri hem çevreye duyarlı hem de ekonomik çözümler sunar. Modern banyo tasarımı, estetik ve fonksiyonellik arasındaki dengeyi sağlamada başarılıdır. İyi bir planlama ve doğru malzeme seçimleriyle hem şık hem de pratik bir banyo alanı yaratılabilir. Video hoşunuza gittiyse, beğendiyseniz, yararlı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğendiğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalınız.